Sevgili günlük, bugün 7 Haziran 2021. 7 Haziran gecesi, gece yarısı. Bilgisayar başındayım, canım sıkıldı, yani yapacak bir şey yok. Bugün çok çalışmadım. Aslında düzenli çalışacaktım ama sınav vardı, bir de hava yağmurluydu. O yüzden riske girmek istemedim. Ve evet, bu gece benim doğum günüm. Şaşırmadım aslında. Beklediğim insanlar kutlamadı. Beklemediğim birkaç kişi kutladı. Onlara çok şaşırdım açıkçası. Şimdiye kadar kardeşim hariç 2 kişi kutladı. Saat gece yarısı 2 oldu zaten. Bu saatten sonra da kutlamazlar herhalde sabah. Belki yarın Facebook'tan falan kutlayanlar olur. Yavaş yavaş 30'a yaklaştık. Dün de söylediğim gibi belki saydan yaşlanıyorum. Kim bilir. Kendimi çok genç hissediyorum. Çok dinç hissediyorum. Gençten ziyade. Yani şu an bende böyle 22-23 yaşında birisinin enerjisi var ama ya çok takılan biri değilim böyle doğum günlerine falan ama yine de tabii ki hani hayatımda hiç sürpriz partim olmadı benim mesela. Arkadaşlarım toplanıp böyle beni bir yere çağırıp sürpriz şeklinde bir doğum günü geçirmedim ya da ne bileyim hani parti şeklinde de değildi. Arkadaşlarımla böyle topluca bir doğum günü kutlaması yapmadım açıkçası. Garip bir duygu ya. Alışınca o kadar da garip değil aslında ama sonuçta doğum günü de klasik bir gün. Yani dünyada monitör karardı. <laughs> Dünyada bir Google'ı açayım da aydınlanayım. Dünyada neler oluyor, neler bitiyor. Hani ben kimim ki benim doğum günüm kutlansın, bir de o var. O bakıma da düşününce. Bilmiyorum, belki de kendimi avutuyorum sadece. Sınavım vardı bugün. Fena geçmedi. Güzel geçti. Yarın da sınavım var. Bakalım yarınki nasıl geçecek. Bu arada şuraya koydum ama fan sesi çok geliyor olabilir. Şöyle yapayım.
Çenemi açamıyorum hala. Biraz can sıkıcı. Onun dışında yine bu doğum günümde, öteki doğum günlerimde de yaptığım gibi hediye kabul etmek yerine, ki zaten hediye alan yok. Adamlar <laughs> doğum günümü hatırlamıyor. Bir LÖSEV bağış kampanyası düzenlemeyi düşünüyorum. Hani en azından ben çok şanslı değilim. <laughs> Şu an bilgisayarda da gördüğüm yazı efsane. Kendimi şanslı hissediyorum yazıyor ya Google'da. Ben çok şanslı değilim ama en azından hani doğum günüm vesilesiyle gelecek 1 lira 2 lira bile öyle havuzda birikir. En azından gerçekten ihtiyacı olan bir cana yardımcı olur. İhtiyacı olan birisinin tedavisine yardımcı olur. Yani benim biliyorsun kendime pek ayrım yok. Ama en azından başkalarına ayrım olsun diye düşünüyorum, bilmiyorum. Bakalım yarın bu videoyu belki yüklemem. Özellikle izleyen gerçi yok videolarımı. Hani bu sevgili günlük kanalımı izleyen yok. Günlük videolarımı izleyen yok. Ama yüklemeyeceğim bu videoyu. Ben bu videoyu yarın yükleyeceğim. Bir aksilik olmazsa. Ya da yüklerim belki. Bilmiyorum. Şu an karar veremedim. Doğum günüm olduğunu da kimseye söylemeyeceğim. Hiçbir story'de paylaşmayacağım. Bakalım. Sadece şeyi merak ediyorum. Kimler hatırlayacak geceye kadar, yarın geceye kadar. Onu çok merak ediyorum. Neyse. Ben biraz daha takılıp yatarım. Şu an hafiften yağmur yağıyor dışarıda. Belki yarın geç başlarım çalışmam, belki bilmiyorum. Yarın yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. İyi ki doğdum kendim. Ne olursa olsun seviyorum kendimi. Hoşça kal.